Akdeniz bahçelerinin mis gibi kokusunu sofralara taşıyacak nefis bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizin için mandalina soslu makarna hazırlıyoruz. Tarifimize 350 gram tavuk göğsünü küp küp doğrayarak başlıyoruz. Yarım paket kelebek makarnayı tenceremize alıyoruz ve haşlanmaya bırakıyoruz. 1 adet kapya biberi iri iri doğruyoruz. Doğradığımız kapya biberleri tavamıza alıyoruz. 2 adet yeşil biberi iri iri doğruyoruz. Yeşil biberleri de tavamıza ekliyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edip tavamızın altını yakıyoruz. Biberlerimizi güzelce karıştırıyoruz. 4 adet mandalinanın suyunu sıkıyoruz. Ara ara biberlerimizi sotelemeye devam ediyoruz. Bir diş sarımsağı iri iri doğrayıp biberlerimizin üzerine ekliyoruz. Doğradığımız tavukları biberlerin üzerine ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. 50 gram cevizi ince ince kıyıyoruz. Doğradığımız cevizleri tavamıza ekliyoruz. Çeyrek bağ maydanozu ince ince kıyıyoruz. Kıydığımız maydanozlarımızı da tavamıza ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Makarnamız haşlandı. Süzüyoruz. Süzdüğümüz makarnayı tavuk ve biberlerin üzerine ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız mandalina suyunu makarnaların üzerine ilave edip kısık ateşte pişiriyoruz. Mandalina soslu makarnamız servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.